Canım öğrencilerim, kampımızda yirmi sekizinci güne yeniden hoş geldiniz. Sizlerle birlikte soru çözmeye, kalıtımın genel ilkeleri ünitesini pekiştirmeye ve seni hedefine bir adım daha yaklaştırmaya devam ediyoruz. Evet, on birinci testin çözümüyle birlikteyiz. on birinci testin konusu ise soy ağaçları, diğer adıyla pedigri. Ve birinci sorudan başlıyorum. Diyor ki birinci soruda aşağıdaki soy ağacında otozomal çekinik bir özellik olan düz saçlı olma durumunun kalıtımı gösterilmiştir. Mesela büyük, e, pardon küçük d küçük d olarak alabiliriz. Hemen bak şöyle küçük d küçük d'lerimi yazıyorum. Sonrasında diyorum ki taranmayan ya da boyanmayan bireyler nedir? Hemen onların genotiplerini bulmaya çalışıyorum bak. sekiz büyük D büyük D de olur, büyük D küçük d de olur. Net bir şey söyleyemedim. Peki iki ve üçü düşünelim. Biri buradan biri buradan gelecek. Kendileri boyalı olmadığına göre mutlaka büyük D alelini bulundurmak durumundalar. yedi numara büyük D büyük D ya da büyük D küçük D olmalı. bir numaralı birey düz saçlı çocuğu olduğuna göre bu çocuk da bu alellerden birini anneden almak zorunda olduğuna göre melez olmalı. Aynı şekilde dört numaralı birey büyük D'yi anneden, küçük D ise mutlaka babadan alarak yine bu karakter açısından melez genotipe sahip olmalı. Bana ne diyor? Verilenlere göre numaralanmış bireylerden hangilerinin bu özellik bakımından genotipi kesinlikle heterozigottur diyor. Şimdi bir numara melez, iki numara, üç numara, dört numara, beş numara, altı numara melez. yedi ve sekiz ile ilgili herhangi net bir cümle kuramadık. Bu sebepten dolayı sorumuzun cevabı da Ceyhan seçeneği olmalı. Ve geldik ikinci sorumuza. Fenotipinde bir özelliği gösteren birey yukarıdaki soy ağacında boyalı olarak verilmiştir. Bu özelliğin ortaya çıkmasına neden olan karakterin kalıtımı durumlarından hangileriyle sağlanabilir diye soruyor bize. Peki otozomal eş baskın olsa hemen M N kan grubunu düşünüyorum. Bu durumda mesela baba M M ise anne N N olacak ya da e, baba N N ise annenin M N olması zorunlu olacak. Peki şu bireyler çaprazlandığı takdirde meydana gelen bireylerin tamamı yüzde yüz heterozigot genotipli yani M N kan grubuna sahip olmalı. Bu durumda hepsinin taranması gerekirdi. İşte o yüzden taranmadıkları için bir numaralı durum soy ağacımızı ne yapmıyor? Gerçekleştirmiyor. Onun için biri hemen ne yaptım? Çizdim. Şimdi geldim ikiye. Otozomal dominant demiş. Otozomal dominantlarda işimiz çok kolay. Şunları küçük a küçük a olarak kabul et ve şunun büyük A büyük A ya da büyük A küçük a olması gerektiğini hemen düşün. Annede ve babada büyük A aleli yoksa bu birey büyük A aleli gelemeyeceğine göre soy ağacım iki numaralı durumu da ne yapmayacak demektir? Sağlamayacak demektir. Geldim üçe. Otozomal resesif. Hemen bunu küçük a küçük a olarak alıyorum. Bunu da küçük a küçük a olarak alıyorum. Bu durumda anne ile baba, baba boyalı değil ise melez olmalı. Şu bireylerde büyük A büyük A ya da büyük A küçük a genotipinde olmalıdır diyorum. Şu bireyler net büyük A küçük a genotipinde olmalı. Bu durumda soy ağacım gördüğün gibi üç numaralı durumu sağladı. Cevabım da ne oldu o zaman? Yalnız üç Ceyhan seçeneği oldu. Ve geldik üçüncü sorumuza.
Kistik fibrosis hastalığı doğumdan itibaren akciğer ve sindirim sisteminde yoğun, kalın ve yapışkan mukus üretimine sebep olan bir hastalıktır. Aşağıda bir ailenin kistik fibrosis hastalığı kalıtımı verilmiş ve hasta bireyler renkli olarak gösterilmiştir. Verilenlere göre kistik fibrosis hastalığının kalıtımı durumlarından hangileriyle sağlanabilir diye soruyor bize. Tek tek düşünmeye başlayacağız. Otozomal resesif olabilir mi acaba? Bu ikisi büyük A küçük A olursa evet ortaya çıkar. Şu iki birey yine büyük A küçük A melez genotipli olursa ortaya çıkar. Şu birey de büyük A büyük A ya da büyük A küçük A olur ve fenotipinde bu hastalığı göstermez. Buna göre evet otozomal resesif oldu. Hemen bir numaralı öncülümü ne yaptım? İşaretledim ve bunu soy ağacımı sağladığı için aldım. Otozomal dominant olur mu? Bak işim çok kolay. Şu bireyi büyük A büyük A ya da büyük A küçük A olarak gör. O zaman şunların küçük a küçük a olması gerek, e, gerekiyor. Bu bireylerde annede ve babada büyük A aleli yok ise büyük A aleli bu çocuğa nereden gelecek? Gelemez. Hemen iki numarayı da ne yaptım? Bir güzel çizdim. Şimdi geldim üçe. Ne diyor? X'e bağlı resesif diyor. X küçük R, X küçük R. Bu durumda babanın taralı olması gerekirdi. Gör bunu. Taranmadığına göre soy ağacın bu durumu da ne yapmaz demek ki? Sağlamaz. Yukarılara bakmaya gerek yok çünkü bir yerden sağlamıyorsa zaten otomatikman üstünü çizmek gerekir. X'e bağlı dominant, şunu bozuk dentin olarak al. Genotipi ya şöyledir ya böyledir. İki ihtimalimi de yazdım. Peki bu kız çocuğuna X kromozomu mesela babadan mutlaka gelecek. Babanın taralı olması gerekir ya da annenin taralı olması gerekirdi ama ikisi de taralı olmadığına göre dominant karakter ya da dominant alel annede ve babada yoksa bu çocuğa gelemez. O zaman soy ağacım dört numaralı durumu da sağlamaz ve cevabımız yalnız bir Adana seçeneği olur. Ve geldik dördüncü sorumuza. Yukarıda Zeynep'in ailesinin kan grubunu gösteren soy ağacına göre Zeynep'in ablasının kan grubu genotipi hangisi olamaz diye sormuş. Yani şu bireyin kan grubu hangisi olamaz? A, büyük R, hep bak yanlarını boş bırakıyorum çünkü aşağılara bakarak bulmaya çalışacağım. Zeynep'i gördün mü? B, küçük r, küçük r. Hemen şunların melez olması gerektiğini, yani R H pozitif genotipinin de melez olması gerektiğini gördüm. Ve kendime diyorum ki A grubu olan bir bireyin B grubu çocuğu varsa eğer her ikisi de bu karakter açısından melez olmak durumunda. Diğer türlü A grubu bir kadının B grubu bir çocuğu ne yapamaz? Dünyaya gelemez. Peki anne ile babanın genotipini bulduk. Bu ikisini kendi içerisinde çaprazlarsak eğer bu durumda mesela A sıfır, hatta yapayım daha iyi gör. A A, A B, A sıfır, B sıfır. Büyük R küçük R içinde hemen çaprazlamamı yapıyorum. Büyük R büyük R, büyük R küçük R, büyük R küçük R ve küçük R küçük R olmak durumunda.
Peki şimdi buradan hareketle seninle birlikte düşünmeye başlayalım. A A büyük R büyük R olur. A'yı çizdim. B'ye bakıyorum. A B küçük R küçük R olur. Çizdim. B sıfır küçük R küçük R olur. C'yi de çizdim. D'deyim. A sıfır oluyor. Büyük R küçük R de oluyor. Denizli'yi de çizdim. Peki B B olma durumu var mı? Hayır, yok. B B olamaz. Dolayısıyla sorumuzun da cevabı haliyle Edirne seçeneği olur. Ve geldik beşinci sorumuza. beş. Aylin kırmızı yeşil renk körü hastasıdır. Aylin ve ailesindeki kırmızı yeşil renk körü hastası bireyler boyalı olarak simgelenmiş olup yukarıdaki soy ağacında gösterilmiştir. Hemen Aylin'i renk körü hastası şeklinde yazıyorum. Gördüğün gibi Aylin'in babası da renk körü hastası. Bu durumda Aylin'in annesi taşıyıcı olmak durumunda. Çünkü bir taralı değil, bir de e, ne diyeyim, Aylin mesela bu kromozomlardan birini babadan aldıysa diğer kromozomu mutlaka anneden almak durumunda. Yani şu şekilde yapalım, hatta daha güzel olsun. Peki bu durumda ailenin anneannesine bakalım şimdi ve dedesine bakalım. Ailenin dedesi şöyle olmalı. Anneannesi ise şu şekilde gösterilmeli ki hastalık geni birden üçe geçsin. üç numaralı bireyden de Aylin'e geçsin. Peki beş numara şöyle olmalı. altı numaralı birey ise ya taşıyıcı olmalı ya da ne olmalı? Ya da yine taşıyıcı olmalı. Başka ihtimal yokmuş. Hangisi yanlıştır diye soruyor bize. Şimdi A. Birinci bireyin bu hastalık ile ilgili aleli önce üçüncü bireye ardından Aylin'e geçmiştir. Aynen de öyle, doğrudur. B. Altıncı bireyin doğacak erkek çocuklarında evet net taşıyıcı. Bu özelliğin ortaya çıkma ihtimali yüzde ellidir. Evet yüzde ellidir. Çünkü birey erkek çocuğuna ya bunu ya bunu verecektir. bir bölü iki ihtimalle de çocuk renk körü hastası olarak dünyaya gelecektir. Ceyhan ikinci bireyde, İkinci bireyim şurada. Kırmızı yeşil renk körlüğü aleli bulunmaktadır demiş. Hayır, bulunmamaktadır. Yanlış. O zaman taraması gerekirdi. Taramadığına göre yanlış. Zaten soru köküne dikkatle bakarsan Aylin ve ailesindeki kırmızı yeşil renk körü hastası bireyler boyalı simgelenmiştir diyor. Yani taranmadığına göre zaten otomatikman soru köküne bakarak bunu normal birey, sağlıklı birey olarak almak zorundayım. D. Üçüncü bireyin genotipi bu karakterce heterozigottur. Evet, bu karakter yönünden melezdir ki birden üçe, üçten de Aylin'e bu karakter geçmiş olsun. Edirne beşinci bireyde bu özellik ile ilgili alel bulunmaz. Evet, beşinci bireyde özellik ile ilgili alel gördüğün üzere yok. Hatta şöyle yapayım daha iyi gör. Yok. Buna göre bu ifade de doğru olup sorunun doğru cevabı C seçeneği olmalı. Ve geldik altıncı sorumuza. Yukarıda kalıtımı verilen özellik alellerinden hangileri ile kalıtılabilir? Otozomal çekinik olabilir mi? Hemen bakalım. Evet, bu bireyler melez karakterli ise otozomal çekinik olabilir.
Hemen şimdi ikinci öncüldeyim. Otozomal dominant. Büyük A büyük A ya da büyük A küçük A olmalı. Anne ve baba ise küçük A küçük A olmalı. Anne ve babada küçük A e, aleli var. Büyük A aleli yok ise bu özellik otozomal dominant kalıtılamaz. Hemen çarpıladım ve üçüncü öncüldeyim. X kromozomunun homolog olmayan bölgesinde çekinik. Yani şöyle almak zorundayım. Mesela renk körlüğü gibi düşündüm. Bu durumda babanın da taralı ya da boyalı olması gerekirdi. Hadi anne taşıyıcı olsun, boyamaya gerek yok ama babayı yüzde yüz boyamak gerekirdi. Bu durumda ikinci, pardon üçüncü öncüldeki ifade de soy ağacımızı sağlamıyor. Sorumuzun doğru cevabı da yalnız bir Adana seçeneği oluyor gördüğün gibi. Ve geldik yedinci sorumuza. Aşağıda kalıtım konusu işlendikten sonra öğretmen öğrencileri karakteri verip bu karaktere ait soy ağacı çizmelerini ister. Buna göre hangi öğrencinin çizdiği soy ağacı o karaktere ait olamaz? Soy ağacındaki boyalı bireyler yan tarafta verilen karakteri sağlamaktadır. Otozomal çekinik oluyor mu diye bakıyorum. Evet, büyük A küçük A olursa bu birey dünyaya gelir. Bu da büyük A küçük A olur. Evet, otozomal çekinik olur. Otozomal dominant olur mu diye bakalım. Şunu büyük A, küçük A küçük A almak durumundayım. Bu durumda şu büyük A büyük A ya da büyük A küçük A olabilir. Şu bireylerde büyük A küçük A genotipine sahip olabilir. Soy ağacım bu durumu sağlar. Ceyhan'dayım. X kromozomunun homolog bölgesinde çekinik, yani X ve Y'nin homolog bölgesinde çekinik kalıtılan bir karakter demiş. Bu durumda bireylerimin genotipini ve ihtimallerini şu şekilde yazdım. Şu bireyde X küçük A Y üzeri A olmalı şeklinde düşündük. Bu birey X üzeri büyük A veya X üzeri büyük A, X üzeri küçük A şeklinde yazılabilir. Buna göre sağlıyor mu diye bakalım. X küçük A'yı buradan, X küçük A'yı buradan alırsa sağlar. X küçük A'yı buradan, Y'yi babadan alırsa sağlar. X büyük A'yı buradan, X küçük A'yı da mesela babadan alırsa soy ağacımız Ceyhan'daki durumu sağlar. X kromozomunun homolog olmayan bölgesinde dominant. Burada neyi düşünelim seninle birlikte? Bozuk dentin rahatsızlığını düşünelim. Şu birey X büyük D büyük D veya üstüne yazayım X büyük D X küçük D olmalıdır. Bu durumda anne X küçük d küçük d, baba X küçük d Y olmalı. Annede ve babada bu özellik yok ise bu çocukta ortaya çıkması normal şartlarda mümkün değil. Buna göre sorumuzun cevabı Denizli seçeneği olmalı. Otozomal eş baskın demiş. Hemen M N'leri yazıyorum bak. M N olan bireyin ya da bireylerin evliliğinden tabii ki de M N kan grubuna sahip otozomal eş baskın karaktere sahip olan birey dünyaya gelebilir. Ve geldik seninle birlikte sekizinci ve son sorumuza. X kromozomunun homolog olmayan bölgesinde çekinik kalıtılan bir özelliği fenotipinde gösteren, gösteren bireyler taralıdır demiş. Hemen şu şekilde onları belirtiyorum.
Bu durumda annemin yani bir numaralı bireyimin taşıyıcı olması gerekir. iki numaralı birey normal görüşlü bir birey olabilir. üç numara da yine aynı şekilde normal görüşlü. dört numaralı birey ise taşıyıcı bir birey olabilir. Buna göre numaralanmış bireylerden hangilerinde bu özelliğe ait alel bulunur diye sormuş bize. Bakalım şimdi. bir numarada var. Şu bireyde zaten var. ikide yok. Ee, şu bireyimde var. Bir de dört numaralı bireyimde var. Yani kimlerde var bu özellik? Bir de var ve numaralanmış bireylerden bir de dört numaralı bireyde var. Buna göre sorumuzun doğru cevabı gördüğün gibi Ceyhan seçeneği oldu. Evet sevgili öğrencim, seninle birlikte bir testi daha bitirdik ama kamp günümüz bitmedi. Daha sonraki soru çözüm videolarında görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kal, esen kal ve hoşça kal.